Onu yemiyoruz. Böyle altı hafif turuncu, böyle turunculaşan, parmağımızı dokundurduğumuz zaman bu turuncu lekeyi bırakan koç mantarı.
Arkadaşlar merhaba, Keçi Yolu'na hoş geldiniz. İstanbul'dan yola çıktık. Erçova'ya doğru motosikletimizle gidiyoruz. Ee, yolda bir çay molası verdik bir saatlik bir sürüşten sonra. Şu an hava güzel ama Erçova'ya gittiğimiz zaman nelerle karşılaşacağız çok fazla bilmiyorum. Ee, hava şartları her an bize oralarda sürpriz yapabilir. Ee, bu nedenle e, gerekli ekipmanlarımın hepsini motosikletimize koydum. Aslında motosikletin e, ekipman alabilme kapasitesi çok kısıtlı olduğu için e, çok önemli ve olmazsa olmaz ekipmanları koymaya çalıştım. Bu ekipmanları vardığımızda Erçova'ya kullanırken sizlerle paylaşıyor olacağım. Ee, özet olarak motosikletimizde uyku tulumumuz, kampetimiz, çadırımız, sobamız, e, kıyafetlerimiz e, ve aklınıza gelebilecek aslında olmazsa olmaz e, ekipmanlar var ve bunlar e, motosikletle taşıyabilmeye uygun ekipmanlar. Bu ekipmanları tek tek inceleyeceğiz. E, çay molasında biraz da e, işim gereği bilgisayarda çalışıyorum. E, işlerimi bitirdikten sonra yola devam edeceğim. Erçova'da görüşürüz.
Bugün çok fazla ıslandık. Sadece bir kuru kıyafetim kaldı. Onları da tekrar ıslatmadan yavaş yavaş yakmamız lazım. Kıyafetleri de asıp sobayı yaktım. Sabah hepsi kurumuş olacak. Ama çok keyifliydi. Şu an hava güzel. Yağmur durdu. Çok fazla rüzgar da yok. Sabah karşı tekrar yağmur bekleniyor. Bakalım. Hadi. Sabah kahvaltımızı bulduk. Mükemmel, mükemmel bir kanlıca. Çok lezzetli. Evet. Mükemmel. Bunu bu arada karıştırabilme ihtimalimiz yok. Ee, gerçekten çok güvenerek yiyebileceğimiz ve çok lezzetli bir mantar. Bence ormanlardaki toplaması ve sonrasında yemesi en keyifli mantar. Bu mantarın bir benzeri sadece gördüğünüz gibi şurası kırmızılaştı. Ve hatta parmağınızı dokundurduğunuzda böyle turuncu bir leke bırakır. Ee, burası böyle turunculaşmayan beyazı var. Ee, öldürmüyor ama biraz bağırsak problemleri yaratabilir sadece. Onu yemiyoruz. Böyle altı hafif turuncu, ee, böyle turunculaşan, parmağımızı dokundurduğumuz zaman bu turuncu lekeyi bırakan bu kanlıca mantarını çok güvenli ve keyifle yiyebiliriz. Müthiş. Koç mantarı. Lezzetli barbeküde güzel olur.
Şurada da var. Yeni patlıyor. Evet. Şurada da patlıyor. Evet, burada bir ocak var. İleri doğru gidiyor. Toplayalım. Mükemmel bir kanlıca. Hatta sanki yavruları da var. Evet. Evet. Çok taze. Çok keyifli.
İnsanlık bizim için her şeydir. Onun dışındaki çok da önemli değildir.
Gel arıyorsun ekmek mi? Gel. Gel. Miço. Gel sana yemek vereyim gel. Gel bak nasibim burada. Biz bu eti yemeyeceğiz. Gel. İşte mantarın da bir dostum şu şey yap, havaya kalkan yapraklar. Bu yapraklarla bu koç mantarları kalkıyor bak, bu da yarmış toprağa. Müthiş. Daha gidiyor.
Kalmadı, şimdi poşete koyalım. Bunu dolduralım. Poşette yer var mı?
Var var.
Ver bebeğim.
Oo.